Ya ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya? Bir dizi vardı Blue TV'de, onu izliyorum.
Ya sürekli kendini geliştiriyorsun. Sesin bile değişiyor. Sen kızları etkilemek için mi dizi seyrediyorsun Karya?
Ne alakası var kızım, Allah Allah. Seviyorum işte, izliyorum, ne yapayım yani?
Git o zaman o dizideki kızlarla sevgili ol. Ben de bu saatten sonra kendi dizimin başrolü olurum.
Ya ne kuru kuru şeyler söylüyorsun? Bir dizi izliyorum Allah Allah ya.
Duyamıyorum Karyacığım. Özendiğin hayatı yaşamakla meşgulüm. Karyacığım, sen de benim düşündüğüm şey mi düşünüyorsun?
Bilmem, öyle mi?
Üç deyince söyleyelim mi?
Söyleyelim.
1, 2, 3. Evet, seninle evlenmeyi kabul ediyorum.
Ayrılalım. Oo. Hayrılalım. Hayrılmak. Hayrılmak. Kelime anlamı Latin kökenli aslında. Benim evde bir tane Latince sözlüğüm vardı. Onu hemen alıp... Ya ilk buluşmamızdan önce senin falında benim baş harfim çıkmıştı değil mi? Ben çok etkilenmiştim ondan ya.
Ya da ben kürdanla çizmiş de olabilirim. Ama artık bu konumuz değil. Zaten beraberiz.
Sana diyorum.
Hı, evet.
Kader işte. Bak sana bir şey anlatacağım ama kimse söylemeyeceksin, tamam mı?
Hı hı.
Utku'nun eski sevgilisi Merve var ya.
Bunun eski sevgilisi var ya.
Yuh ya. Ya bir bitirmemi bekle bari ya.
Sen hep üzme kendini. Öküzün tekiydi zaten o. İyi olmuş, boş ver.
Ne oldu ya?
Zeynep de sevgilisi ayrılmış. Ya öyle mi? Bak ben sana hep diyordum o çocuk çok güvenilir bir çocuk diye. İnşallah evlenirsiniz tatlım. Hadi öpüyorum, bay bay.
Ne oldu ya?
Barışmışlar. Oha aşkım, Cici saçlarını maviye boyatmış.
Ne? Ne yapmış?
Evet.
Senin istediğin maviye boyatmış.
Evet, benim istediğim rengi.
Allah kahretsin ya.
Allah kahretsin Karya.
Ya ben biliyordum böyle bir şey olacağını. Bugün hissettim ben ya. Bugün hissettim ya.
Anne. Of aşkım ya.
Bugün kötü bir gün dedim ya. Of ya.
Tamam, sakin ol.
Of, nasıl sakin olayım ya?
Zaten boyatmayacaktım maviye.
Ya çok kötü oldum ben ya.
Tamam, önemli değil.
Of, ben bizimkilerle bir görüşeyim, bir iki oturalım bari, bir kafam dağıtmasın ya.
Tamam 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 aşkım. Tamam, haber verin tamam mı?
Tamam şey yaparım bunu, ben konuşuruz.
Tamam. Bye bye.